Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Lego'lardan yaptığım oyuncaklarla oynayacağız. Hadi başlayalım. Hey, burada var. Yeni yaptığım araç bakın. Arabaya yukarıya gidecek. Hem de şöyle. Şimdi denizde dans zamanı. Dans yapacağız denizde. Ama sakın bir zaman yüzemeyen hiç kimse denize gitmesin. İki kişi havuza girsin şu dört kişi. Ve iki tanesi plajda otursun. Birazcık yüzsünler bari. Neyse ben de giyeyim. Ben de giyeyim. Ha, <laughs> çok iyiyiz. Ha, birazdan denizde yüzeceğim. Ha, boğuyorum. Kurtardık. Neyse be, akşam oldu, gidelim hadi. Hadi gidelim. Üçlü suya olarak, üçlü suya olarak gidiyorlar. Bir tane, bir tanesi önde, iki tanesi arkada. Şimdi ilk önce bu gelecek. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra da bu. Geçebiliyor mu? Hayır. O zaman birkaç parçasını ayırayım. Şimdi tünelden geçebiliyor. Geçti. Aa, tünel yıkıldı yanlışlıkla. Tüneli kaldıracak bu. Destek ayağını ilk önce kaldırsın. Sonra da tüneli kaldırsın. Yattı tünel. Ha, daha da çok bozuldu. Şimdi ilk önce şunu itecek. Şöyle ve şöyle. Ama köprünün dış destekli için ne olacak? Aa, jet yay oy oy. Jetlerin yerine burayı takayım.
Geç. Peki. Diğer parçayı sonra takarız. Ee, ama sonra geçemez. Bak şimdi. Peki tek tek götürürüz. Tek tek çok uzun sürer. Bak tek tek de sığmıyor. Küçük ama sığıyor. Ama büyük parçaya sığmıyor. Onu nasıl götüreceğim? Ama öyle çok uzun sürüyor o da. Oradan parçayı da ince. Biraz kumu doldurayım. Şimdi dökelim. Şimdi evine gitsinler. İlk önce şunun parçayını bu takayım. Ben buraya bir tane şey takmamız gerekiyor. Ne kullanabiliriz? O zaman şöyle takayım. Böyle olur. Şimdi bu da evine gitsin. Çok az kaldı. Şimdi, şimdi, şimdi savaş vakti. Ormandaki yeri öldüreceğiz. Ama zehirli mantarlar vardır. Benim, benim videolarımda öyle var. Ve zehirli mantarları öldüreceğiz. Zehirli mantar şurada bir tane var. Püf. Sadece bir tane var bu. Şimdi gidiyoruz. Şimdi bir hırsız var. Hırsız da deniz. Yep. Öldürdük hoppa. Şimdi bitti. Şimdi bitti. Bugünlük zamandan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.